Çok ucuza ve güvenilir bir şekilde Robux satın almak istiyorsan ziq.com tam size göre bir site. Bu sitede ayrıca kendi Robux'unuzu da satabiliyorsunuz. Açıklamadaki linkten siteye ulaşabilir ve çok ucuza Robux almaya başlayabilirsiniz. Bu siteye hepinize öneriyorum ve videomuza şimdi geçelim. Videoya geçmeden önce sizler arasından şanslı kişiye Robux vermek istiyorum. Bazı şartları uygulayarak Robux kazanabilirsiniz. Yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenmek, kanalıma abone olmak ve bildirimleri tümü şeklinde açmak. Ayrıca sizi çekilişe koymak için yorumlar kısmına güzel bir yorum yapıp Roblox kullanıcı adınızı yanınıza yazmanız gerekiyor. Bunları yaptıysanız hadi videoya geçelim. Herkese bol şans. Selamlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'a bir mesaj aldıysanız ve size bu mesaj geldiyse gerçekten size bedava eşya veriliyor. Bunun hakkında bir video çekmek istedim çünkü gerçekten aslında ben bu videonun en temel videosunu çekecektim. Fakat unuttum, aradan falan gitti. Her neyse, bugün gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm bir video çekiyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer ki kanalıma abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten kanalıma abone olan kişi sayısı gerçekten acayip az. Gördüğünüz gibi %70'ten fazlası maalesef ki videomu izleyip de kanalıma abone değilmiş. Yani sadece %30'luk kısım bunları yapıyormuş. Gerçekten sizden bu desteği istiyorum. Yani abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar sağ üstte bir mesaj butonu var. Bu sizde burada değilse de şurada bir yerde olması gerekiyor. Oradan giriş yapabilirsiniz. Ben de burada olduğu için buraya basıyorum. Buraya geldikten sonra inbox kısmında en sonlardan gelen bir tane mesaj var. Hemen onu da size göstereyim. Burada normalde arkadaşlık istekleri vesaire olur. Hatta burada bu şekilde olur. Siz burada inbox'a basacaksınız. Önemli olan burada o. Şimdi inbox'ta Roblox tarafından size bir tane bu şekilde mesaj gelmesi gerekiyor. Bravo gibi bir şey. Sezon, yani ikinci sezon Roblox Battles Winner, yani kazandın diyor. Bunu nasıl yaptık onu söyleyeyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu sol altta bu kısımda bir event gelmişti. Siz buradan bir tane ne kişi seçiyordunuz YouTuber olarak ve onu seçtikten sonra gönderiyordunuz. Yani anket gibi bir şeydi, küçük bir şeydi. Orada arkadaşlar Tank QR diye bir adam var. Eğer ki onu seçerseniz, yani tabi bir sürü şey vardı. Ben burada Craft'ı seçtim. O yüzden kazanamadım. Bu Tank QR nedense geçenki şeyi de kazanmıştı ve bunu da kazandı. Yani gerçekten nitelikli bir oyuncu. Eğer ki 3. Sezonda gelirse Tank QR'a bence oy verin. Aday olarak seçilirse. Gerçekten adam oynuyor yani şu oyunu. Kendini geliştirmiş. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde eğer ki Tank QR'ı seçtiğinizde bu şekilde bir mesaj geliyor. Yani bu demek oluyor ki siz bu Tank QR'ı bildiniz ve size ödül olarak bir tane eşya veriliyor diyor. Hatta açtığınız zaman bravo işte bunu yaptın vesaire gibi şeyler söylüyor. Burada da Başarılar vesaire vesaire diyor. Yani burada çok bir bilgi vermemiş ama böyle bir mesaj geldiyse sizlere zaten bir bakın. Envanterinizde de böyle bir eşya gerçekten gelmiş olur. Arkadaşlar diyeceksiniz ki bu eşya neden hani değerli? Size birazdan buna benzerlerini göstereceğim. Gerçekten çok pahalı ve bu eşya dediğim gibi çok basit bir şekilde verildi. Şimdi hemen bunların benzerlerine bakalım. Arkadaşlar hatta yakını değil, birebir aynısını buldum. Bakın gerçekten aynısı neredeyse. Ve arkadaşlar bu eşya gördüğünüz gibi 500.000 Robux. Bunların adı Goldlika serisi. Bu da Goldlika serisi aynısı yani. Bu yüzden bu eşya hesabınız olursa gerçekten çok değerlenir. İleride yani bir yıl sonra falan bayağı bir pahalıya satabilirsiniz. Eğer ki sizde bu varsa gerçekten avatarınızı bir kontrol edin. Eğer varsa dediğim gibi güzel olur sizler için. Gördüğünüz gibi mesela şöyle bir şey daha var. Bu da 1 milyon Robux gibi. Yani bunlar çok değerli. Bu da bedava bir şekilde verildi. Tabi bayağı bir kişiye verildi ama yine de zor bir event gibi bir şey. Çünkü bir sürü aday vardı orada. Hangisini seçeceğinizi bilmiyordunuz. Yani kafadan atmak zorunda kalıyorsunuz. Hatta bakın bir tane de videosu var burada. Roblox Battles'ı kazanan bakın. Şöyle hatta ilerleyiş de var. Creekcraft da bayağı gitmiş. Ama gördüğünüz gibi TanQR kazandı. Gördüğünüz gibi. Bu yüzden de TanQR'a oy verenler de bu şekilde ödüllendirildi yani. Gayet iyi oldu aslında. Bak ben Creekcraft'a vermişim. O da bayağı ilerlemiş sonuçta. TanQR ama daha nitelikli. Zaten bunu bayağı bir videoda gördüm. Bu şekilde yani. Zaten bu RB Battles her sene oluyor. Ben bir dahaki sene de bunun videosunu çekeceğim ve kim kazanırsa aynısını söyleyeceğim. Çünkü bunlar sızdırılıyor. Önceden sızdırılmış kimi kazandı vesaire. Tekrar oynatılmış gibi gösterildi. Bu yüzden eğer kanalıma abone değilseniz hani bundan ilk önce siz bildirime ulaşırsınız ve bu eşyaları ilk önce siz alırsınız. Yani sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Ve videoyu sonlandırıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.